Herkese merhaba, ben Yağmur. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte kimsenin daha önce yapmadığı bir kitabın maratonunu çekiyoruz. Çok maraton sayılmaz ama yorumlamasını yapıyoruz diyelim. Bugün paranormal hikayeleri e, maratonunu, konuşmasını, yorumunu nasıl demek istiyorsanız öyle. Işıl Işık'ın Paranormal Hikayeler kitabının hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü bitirdim bu kitabı da. <laughs> Bir günde. Çok hızlı bitiyor ya kitaplarım galiba. Ya da ben mi çok hızlı okuyorum? Lol. <laughs> ee, Lol ne alaka, neyse. Evet. E, şimdi bu kitap şöyle söyleyeyim. Güzel bir kitap. Ama beni sardı mı? Sarmadı. Yani Adora Yağmur'un kitapları kadar sarmadı. Ya da bir farklı yazarın, daha çoğu yazarım yok ama neyse. Yani çünkü şöyle, e, Işıl Işık'ın videolarını izlemiş olanlar, korku videolarını izlemiş olanlar, bu kitaplar zaten içinde aynı şeyleri bahsediyor. Hani ilk başlarda bir böyle işte ilgimi çekmeye baş. Ben böyle korkunç şeyler seviyorum. Biraz deliyim. Böyle şeyler ilgimi çekmeye başlamıştı ki kitabın e, işte kaçıncı sayfasındaydım? yüz altmış yedi gölge gölge insanlara geldiğimde artık hani böyle şey dedim. Üf, bunlar ama videodakilerin aynısı yani. Biliyoruz bunları. Çünkü ister istemez videolarını izlemesek bile elbet bir yerden duyuyorsunuz. O yüzden yani ne diyebilirim? Eğer videosunu ezbere biliyorsanız yani bu kitap size acayip sarmayacak. Ama şöyle bir şey de var. Mesela ee, Işıl Işık <laughs> şu an konuşamıyorum. Işıl Işık'ın bu kitabı çok güzel bu arada. Bayağı alınmış diye biliyorum. Ama arkadaşlar bunu almak yerine gidin Beyaz Ev alın. Tünelden önceki Beyaz Ev'e. Çünkü onun serisi var ve o kitap daha güzel bence. Yani daha okumadım ama neyse. Yani paranormal hikayeler adı üstüne kitabınla alakalı e, korku hikaye, uyarı korku uzun <laughs> konuşma özürlüsüm. Uyarı korku unsurları barındırmaktadır. Burayı okumamıştım. Bu arada arkadaşlar bu sefer yayınımız yedi Eren. Ay nerede? <laughs> yedi Eren. Ee, yedi Eren'e teşekkür ederim çünkü çok güzel yazmışlar. Yani geçiş yerleri falan çok güzel ve görselleri var. Evet. Hikayelerin görsellerinin olması çok iyi. Çünkü ben yalan söylemeyeceğim. Ben Işıl Işık'ın çoğu videosunu izlemedim. Birkaç, iki üç videosunu izlemişimdir. Ama hani dediğim gibi ben çok sarmadı beni. Ben çok sarmadı. Be, beni çok sarmadı.
Ee, ne diyebilirim? Yani <laughs> çok yorumum yok. Güzel. Ama sardı mı sarmadı. Hızlı bitirmeye çalıştığım bir kitap oldu. Bir haftadır kitap okuyamıyorum. <laughs> Bu kitap hiç etkisinde kalmadım. Yaşım biraz küçük bu arada, onu da söyleyeyim. Yaşım söylemeyi sevmiyorum. Ee, ama etkisinde kalmadım. Çoğu kişi kalabilir. <laughs> Başka ne diyebilirim? Hmm, düşüneyim. Ee, yani etkisinde kalmadım dediğim gibi ama benim yaşıtlarımın çoğu kalır gibi ya da biraz daha böyle tırsık insanlar kalır belki. Ama dediğim gibi arkadaşlar şöyle bir şey, bunun arkasını okuyayım size isterseniz bir de. Çünkü anlatacak bir şey bulamıyorum. Ee, Paranormal hikayeler Işıl Işık. Siz hiç yaşanan bir oyuncak bebek gördünüz mü? Ya da kafatası gerçek bir insan beyni taşıyan kukla. Peki çocukları kaçırdığını iddia eden Slay... Slay... Slay diyorum. Slay değil. Slenderman. Konuşamıyorum. Slenderman. <laughs> Efsanesini biliyor musunuz? Tavşan adamı, gülen köpekleri, lanetlenmiş sandalyeyi, ağzı yırtık kadını, boşluktaki kızı hiç duydunuz mu? Paranormal ve korku kitabının ünlü ismi Işıl Işık bir, birbirinden Aha, konuşamıyorum. Birbirinden ürkütücü ve merak uyandırıcı paranormal hikayeleri sizden sizler <laughs> sizler için derledi. Gizemli olaylardan lanetli bebeklere, şehir efsanelerinden korku dolu hikayelere kadar birçok tüyler ürpertici hikaye sizleri bekliyor. Hiç tüylerim ürpermedi. Ha, yalan değil. Ürperenler var. Ben benim en çok sevdiğim arkadaşlar e, bulmam gerek. Ölüm Perileri hoşuma gitti. Sonra bir dakika bulayım. Asansör oyunu. Ben bunu biliyorum. Sezgin Karameşe'nin videosunu da izlemiştim bu. Denemişti ama olmamıştı diye hatırlıyorum. Evet evet. Ee, sonrasında gülen köpek hiç hoşuma gitmedi. Yani biz görselini görünce biraz tırstık. Sonra arkadaşlar bu arada e, şu olay, bir dakika. Şahmeran efsanesi. Bunu bize Türkçe hocamız, yani aslında farklı bir ders hocası ama Türkçe branşı. Türkçe hocamız bize bunun aynısını anlatmıştı. Asla bize hani öyle şey gibi gelmemişti. Kanka bunun neresi korkunç? Bu bir, yani adı üstünde efsane. Adı üstünde. Bir de şu Hello Kitty olayı vardı. Başını bulmaya çalışıyorum ki size de yanlış. Hello Kitty cinayeti. Duvardaki yüzler. Bu da çok korkunçtu ya.
Bu da Ağlayan Çocuk resminin laneti. Bu çok korkunç değildi. Yani bayağı bir şey var ama dediğim gibi korkmayı seviyorsanız ya da böyle ürpermeyi seviyorsanız bu kitabı öneririm. Bayağı iyi oldu video bu arada. Ne? <laughs> Defne kes burayı. Bayağı iyi oldu bu arada. Neyse öpüldünüz. Ay dur yapamadım. Bayağı iyi oldu bu arada. Ee, bayağı uzun oldu ama kesmelerden dolayı kısalacak video. Moderatörüm. Teşekkür ederim şimdiden. Ve size bir mutlu... Ee, <laughs> annem sesi neyse biraz uyarıda bulundu. Minik bir uyarıda. Neyse. <laughs> Ee, ne diyordum? Ha, moderatörüm Adora Yağmur'un. Bulamıyorum ben kitabı yine. Çantamda kalmış. Varislerin oyununa başladı ve ben daha başlayamadım. Biz aynı anda bitirip e, öbür kitabı, ikinci kitabı Acıların Hükümdarı'na geçmeyi düşünüyoruz. Ama ben Defne'ye nasıl yetişeceğimi asla bilmiyorum. Umarım Defne yetişirim ama Defne bayağı az okuyor musun bilmiyorum. Şuraya yaz işte okuyor. Ben de izliyorum videoları. <laughs> Ee, dediğim gibi az ok, yani çok az dediğim de o kadar az değil. Yani düşündüğünüz kadar az değil. Çünkü ben bir günde bu kitabı bitiriyorsam Defne bitirir bu arada da ama acayip sarmadı onu da. Onunla beraber okuduk. Neyse <laughs> arkadaşlar çok uzatmayayım. Artık sıkılmaya başladınız. Yani kitabın olayı yok zaten. Neyse. Öpüldünüz.